Kevser'in Mutfağı'ndan merhaba. Bugün kakaolu balayı kurabiyesi yapıyoruz. Hemen yapımına geçiyorum. Az malzememiz var. Çok kısa sürede hazırlayacağız. Bir su bardağı e, kabuksuz fındık kullanıyorum. Fındıkları rondoya alıyorum. İçine yarım su bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. iki yemek kaşığı da kakao kullanacağım. Onu da ekliyorum. Şimdi tamamen sıvı hale gelene kadar çekeceğim. Bu arada rondonuz eğer büyükse e, sıvı hale gelmeyebilir rondonun içerisinde haznesi geniş olduğu için. E, bir noktadan sonra blenderla devam edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sıvı hale geldi. İçine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ben ayçiçek yağı kullanıyorum. Dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Kokusundan ve tadından rahatsız olmayacağınızı düşünüyorsanız. Güzelce karıştırdıktan sonra şimdi son olarak ununu ilave edeceğiz. Bir su bardağı artı bir yemek kaşığı un kullanacağız. Yine her zaman olduğu gibi azar azar ekliyoruz unu. Kurabiye hamurumuz hazır. Şimdi kurabiyelerimizi şekillendireceğiz. Ben şekillendirmek için bir şöyle dondurma kaşığı şeklinde bir kurabiye kalıbı kullanacağım. Size arasındaki farkı göstereyim. Bu dondurma kaşığı, bu da kurabiye kalıbı. E, neredeyse yarısından hatta daha küçük boyutu var. E, o yüzden bunu kullanmanız önemli. Dondurma kaşığı kullandığınız takdirde boyutu büyük olacağı için fırına verdikten sonra tavsiye edeceğim pişme süresi kurabiyeler için az gelecek, içi çiğ kalacaktır. Eğer illaki aynı şekli vermek istiyorum, elimde de sadece dondurma kaşığı var ve onu kullanacağım diyorsanız pişirme süresini ona göre ayarlamanız gerekiyor. Şimdi dondurma kaşığını kenara bırakıyorum ve kurabiye şekillendirme kalıbımla devam ediyorum. Hamur zaten oldukça yağlı olduğu için yağlı kağıt kullanmıyorum ya da yağlamıyorum tepsiyi. Fırınımı yüz yetmiş derece önceden ısıtmıştım. Şimdi kurabiyeleri fırına veriyorum. Yaklaşık bir on dakika pişireceğim. on dakika doldu. Şimdi fırının ısısını sıfırlıyorum. Ama kapağını açmıyorum ve fırından çıkartmıyorum kurabiyeleri. üç dakika bu şekilde bekleyeceğim. üç dakikanın sonunda kurabiyeleri fırından çıkarıyorum. Kakaolu balayı kurabiyelerimiz hazır. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir. Eğer tarifi beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen tuşuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Yeni yayınlanan tariflerimden hemen haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda beni Kevser'in Mutfağı adıyla tüm sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere.